Her türden oynayabileceğinin on internetsiz mobil oyun Part iki ile karşınızdayım. İyi seyirler. İlk oyunumuz The Floor is Lava. Telefonunuzda üç yüz M B gibi bir yer kadar ve oyun İngilizce dostlar. Offline bir şekilde oynanıyor söylediğim gibi. Oyunun amacı aslında çok basit. Oyunda biz biz karakteriz ve otuz saniye içinde biz yukarıda kalmaya çalışmayı ve lavlara değmemeliyiz. Değdiğimiz an oyunu kaybediyoruz arkadaşlar. Güzel bir oyun arkadaşlar ama oyun çok basit arkadaşlar. Bizi idare edeceğini düşünüyorum. Güzel bir oyun. Otelde beş gün hayatta kalabilir misin? Five Nights at Dog's Hotel. Telefonunuzda iki yüz elli M B gibi bir yer kaplar ve oyun İngilizce dostlar. Oyunda Şirin Oteli'ndeyiz ve beş gece burada yaşamalıyız ama bir sorun var. Şirin hiç de göründüğü gibi değil. Onu başımıza gelen dört geceden ardından beşinci gece bizi kovalıyor. Çok iyi bir oyun arkadaşlar, size tavsiye ederim. Ayrıca yeni çıkmış bir oyun. Polisten kaçmak mı istiyorsun? O zaman Getaway Storm araba oyunu tam sana göre. dört yüz M B gibi bir yer kapar telefonda ve oyun İngilizce dostlar. Oyunda biz bir suçluyuz ve polislerden kaçmaya çalışıyoruz. Grafiki muazzam bir oyun arkadaşlar ve yolda arabalara değmeyin, ağaçlara değmeyin ama polislerden kaçmaya çalışın. Bir sürü kamera şahsı var arkadaşlar. Çok iyi bir oyun. Silah oyunu arıyorsun ama C S benzeri olsun ve dört versus dört maç olsun mu istiyorsun? Offline bir şekilde oynayabileceğin en iyi olan Modern telefonda bir nokta üç G B bir yer kaplar ve oyun İngilizce dostlar. Çok iyi bir grafikli oyun arkadaşlar. Yine dört versus dört burada savaş yapıyoruz. Oyunda online seçeneği de var yani. Çok iyi bir oyun arkadaşlar, size tavsiye ederim. Yani bıçak var, tabanca var, daha ne olsun. Kaplumbağa oyunu olan Wild Turtle Farming Simulator yüz seksen M B ve bir yer kaplar ve oyun İngilizce dostlar. Oyunda görev görev ilerliyoruz ve biz bir kaplumbağayız. Ailemizle beraber zorlu yaşamlarda hayatta kalmaya çalışıyoruz. Güzel bir oyun arkadaşlar, size tavsiye ederim. Grafik de normal arkadaşlar. G T A benzeri mobil oyunu Indian Bikes Driving üçte yüz seksen M B bir yer kapar telefonda o oyunda Türkçe desteği var arkadaşlar. Oyun bir nevi G T A'ya benzetmeye çalışmışlar ve iyi de bir iş çıkartmışlar yani. Oyunun arkadaşlar çok fazla oynamayın, inanın bana telefon yani patlayabilir yani. En fazla on on beş dakika oynayın. Üst seviye bir telefonunuz bile olsa yine de en fazla yirmi dakika oynayın. O derecede söylüyorum. Çünkü bayağı fazla ısınıyor. Onun grafik falansa mükemmel bir oyun. Size tavsiye ederim. Yine yeni bir oyun olan Traffic Motor Racing iki bin yirmi dört dört yüz elli M B bir yer kapar Temmuz'da ve oyun İngilizce dostlar. Oyunun grafiki güzel arkadaşlar. Traffic Racer'in üç D versiyonu ama motoru olarak düşünebilirsiniz. Oyun çok güzel arkadaşlar. Size tavsiye ederim. Yeni araçlar, paralar satın alın. Yani paralarla yeni araçlar satın alın pardon. Güzel bir oyun arkadaşlar, size tavsiye ederim.
Her yerden bir şey koparmak mı istiyorsun? O zaman bir hırsız oynanan Robbery Madness telefonunuzda ortalama yüz yirmi M B bir yer kaplar ve oyun İngilizce dostlar. Çok iyi bir oyun arkadaşlar. Oyunda bazı şeyleri götürüyoruz ve hiç kimseye söylemeden oradan çıkmalıyız. Kameralara falan yakalanmamaya, güvenlik görevlilerine yakalanmamaya çalışıyoruz. Güzel bir oyun arkadaşlar, size tavsiye ederim. Eğer oyunu severseniz oyunun ikincisi de Play Market'te var zaten. Onu da oynayabilirsiniz. Yeni yeni çıkan bir savaş oyunu olan Lafayette bin dokuz yüz on dört V V bir telefonunuzda iki yüz elli M B gibi bir yer kaplar ve oyun İngilizce dostlar. Çok iyi bir oyun arkadaşlar. Oyun karton grafikli ve yüz versus yüz, elli versus elli, yirmi versus yirmi olmak üzere iki takımdan oluşuyor. Çok büyük bir açık dünyası, yani bir haritası var ve orada karşı takımın ara yani insanlarıyla, yani düşmanlarıyla savaşmaya çalışıyoruz. Güzel bir oynanışı var arkadaşlar oyunun, size tavsiye ederim. Yeni çıkan son oyunumuz Lightning Vanguard City Battle üç yüz otuz M B gibi bir yer kapar telefonunuzda bu oyun İngilizce dostlar. Biraz Spider-Man'e benzetmeye çalışmışlar ama tam Spider-Man oyunu değil arkadaşlar. Oyun güzel, uçabiliyoruz, zıplayabiliyoruz ve bazı görevler var, onları tamamlıyoruz. Polislerden kaçabiliyoruz arkadaşlar. Güzel de bir haritası var arkadaşlar, size tavsiye ederim. Eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve yorumlara canınızın istediği bir şey yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.